Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bu kuru çileklerle sütlü irmik tatlısı yapacağız. Bunun için malzemelerimiz çok kolay ve her evde bulunan malzemeler. 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı irmik, 1 paket vanilin ve isteğe göre kuru meyve, 1 litre de sütümüz var. Şimdi bunların hepsini sütümüze ekleyeceğiz. Vanilin ve kuru çileklerimizin haricindeki bütün malzemelerimizi süte ilave ettik ve orta ateşte kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi irmiğimiz kıvam aldı. Şimdi çileğimizi ekleyeceğiz. Pişen irmiğimize kuru çileklerimizi ilave ediyoruz. Ve üzerine bir paket vanilin ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Islatmış olduğumuz kek kalıbımıza hazırladığımız irmik tatlımızı döküyoruz. İrmik tatlımızı gördüğünüz gibi kek kalıbına döktük ve en az 2 saat dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenen sütlü irmik tatlımızı kalıptan çıkartıyoruz. Servis tabağımızı üzerine kapattık ve ters çeviriyoruz.